Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşıklar Gökberk Demirci ve Özge Yağız yine e, pilates yapıyorlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, spor hocalarıyla birlikte her zaman pilates yapıyorlar ve çok güzel e, fiziğe sahiptirler arkadaşlar. Her iki ünlümüz bunu her zaman söylemişler. Gökberk Demirci ve Özge Yağız. Onlar pilates yapmayı çok seviyorlar. Bunu her zaman yapıyorlar ve herkese tavsiye ediyorlar arkadaşlar. Spor hocalarıyla yine birlikte çok güzel bir kareler çekmişler ve bizlerle paylaşmışlar arkadaşlar. Eğer e, sağlıklı çok güzel bir fiziğe sahip olmak istiyorsanız her zaman e, pilatesle e, yapın arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.